Herkese yeni videodan merhaba.
Merhabalar.
Yeni videoya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Geçen hafta video atamadık. Hem bayram, Akyaka çok kalabalıktı. Havalar çok kötü, sıcaktı. Sonra bu cimcime bal kız çıktı karşımıza. Bir haftadır biraz onunla ilgileniyoruz. Her gün hastaneye gidiyoruz veterinere. Serum ve ilaç tedavisi alıyor. Gençlik hastalığı var. Şimdi yine bir doktora gidiyoruz. Bugün de serumunu alsın. Bakalım ondan sonra hastane dönüşü. Görüşürüz gene.
İyi olacak bu kız, iyi.
İlk defa yemek yemeye başladı. Bakalım inşallah. Kötü bir hastalık ama şansımızı deneyeceğiz.
İnşallah bakalım.
Hadi bakalım. Doktora gidiyoruz. Aa, çamaşırlarımızı vermiştik dün, çamaşırlarımızı. Hazır mıymış?
Çamaşırlar hazır.
Önce mi alacağız, dönüşte mi alacağız?
Kurumuş. Dönüşte alırız.
Veterinerden geldik. Cimcimenin hali pek iyi değil. Geçen hafta Perşembe günüydü. Biz kahvaltı ederken geldi. Çok zayıftı zaten, böyle nefes alması falan, burnu falan komple kapalıydı. Hiçbir şey yemedi, verdik falan böyle. O yürüyemiyordu, yatamıyordu falan böyle. O hafta da bayram haftası Akyaka inanılmaz kalabalıktı ve biz karavanla sabit durduğumuz için otoparkta, hani bir yere çıkmadığımız için şey yapıyorduk. Gelen günübirlikçi falan olduğu zaman yani karavanın etrafına araçlarını koyuyorlardı. Öyle olunca o gün hiç çıkamadık şeyden.
Doktora götürmek için karavanı hareket ettiremedik. Ama ilgilenirken burada bahçede işte sağ olsun birileri geldi, dediler biz hemen götürürüz hastaneye, doktora, veterinere. Onlar götürdü. Gençlik hastalığı, distemper, gençlik hastalığı diye bilinen pozitif çıktı testi. Daha çok bebek, 3-4 aylık falan olduğunu düşünüyorlar. İlaç tedavisi, serum, vitaminler, ağızdan sürekli işte hiçbir şey yemediği için enjektörle tavuk suyu, et suyu, kefir. Kaç gündür öyle besleniyordu. Nihayet 2 gün dün kendi başına işte et haşlamıştım. Onu kendi başına yedi. Mama kabından kendi başına kefir içti. Ama tabii çok her gün ateşi vardı. Bugün ilk defa ateş çıkmadı aslında ama biraz böyle yürümesi sersem gibi. Biraz zor yürüyor. Hem çok zayıfladı. İşte bu hastalık böyle çok kötü. Bu arada çok salgın varmış. Veterinere dün 5 hasta vardı yani gençlik hastalığından gelen. Bugün gelen hatta sahipli aşılı olanlarda da olabiliyormuş. Tehlikeli bir hastalık. İyileşseler bile kalıcı sinir sistemlerine yerleştiği için virüs. Kalıcı işte böyle tikler, yürüyememe, felç gibi durumları oluyor. Ama bu bal kızın bir de ciğer röntgeni çekildi. Ciğerlerinde de bir sıkıntı var ama şu an hiçbir şekilde anestezi alacak durumu olmadığı için ona herhangi bir müdahale edilemiyor. Cumartesi günü işte tedaviyle ilgili karar verecek hekim, veteriner hekimimiz. Bakalım. Onun dışında da çok akıllı bir kız. Karavanı aldığımızdan beri asla karavana çişini yapmıyor. Kusuyor tabii bu ara serumdan geldikten sonra falan. Şimdi bugün maşallah kusmadı daha. Ama asla karavanın içine tuvaletini yapmıyor. İşte tuvaleti geldiğinde aşağı inmek istiyor. Aşağı yapıyor, geri geliyor. Çok da akıllı bir kız. İnşallah iyi olacak. Bir haftadır cimcimeyle uğraşıyoruz. Sokağa mı bırakıldı? Sokakta mı doğdu onu bilmiyoruz. Kulak damlasını damlatalım.
Gel kız. Ha neymiş? Hey. Aşağı.
Dur.
Bir tane daha damlat istersen. İki damla demiştim.
Oh.
Dur kızım. Tamam, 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 tamam. Hiç çıkmadı. Oh. Bakalım bugün ne yiyeceksin? Tavuk mu et mi? Hı? Hadi biraz dinlen bakalım, yatağına yat. Dikkat et, ayağından inmek istiyor galiba. Bir de bu hastalık yani hayvanların böyle kalple birden durmuyor. Yani öyle ölmüyorlar. Çok acı çekiyorlar yani. İşte böyle en son krizler falan geçiriyorlar. Ataklar geçiriyorlar. O kısımlar daha zorlu. Şu an bizim Balkız'da öyle bir şey yok ama inşallah olmaz. Tatlım. Bu kızın maması oldu. Oh. Oh. Çok güzel kokuyor. Biraz soğusun. Yiyecek benim kızım. Değil mi kızım? Çok güzel ya bu. Hadi bebeğim. Hadi tatlım. Bunu deneyelim. Daha küçük. Bu daha küçük tatlım. Hadi bebeğim. Hadi güzelim. Lütfen hadi bak, yemen lazım. Hadi bebeğim. Ama dün ne güzel yemiştin. Hadi tatlım, hadi bebeğim. Hadi bir daha deneyelim mi? Hadi bir tane daha deneyelim bebeğim. Hadi güzelim. Aç ağzını. Aç bebeğim.
Çok güzel değil mi tadı? Hadi bir tane daha. Özür dilerim, biraz zorlama oldu ama hadi bebe. Hadi kızım. Bal kız. Balım hadi. Hadi balım. Hadi bir tane daha. Çok güzel bu mama ya. Dün çok sevmiştin ama. Uyumak mı istiyorsun? Tamam uyu. Bak burada dursun bu, tamam mı? Bu güzel kız yesin bunu. Tamam, zorlamayacağım. Uyu, tamam. Zorlamayacağım. Hayır, tamam, yat hadi. Hadi yat güzel. Tamam ama yok. Birazdan uyanınca bir daha, tamam mı? Hadi uyusun şimdi bu güzellik, uyusun. Biraz da kefir deneyelim mi? Dün benim kızım çok güzel kefir içti. Bakalım. İşte bazen böyle dün çok güzel yemişti mesela. Bugün yemiyor. Kendi başına yemesi ne istiyoruz artık, o önemli çünkü bir haftadır sürekli serum ve işte enjektörle ağzından besin aldığı için kendi başına yemesini istiyoruz. Dün aslında çok güzel yemişti. Az önce de biraz kustu. Bakalım. Saat başı deniyorum böyle sürekli. Ya çok kötü bir hastalık. Birbirlerine bulaştırıyorlar. Salyayla, işte dışkıyla, idrarla. Dışarıda genelde hani tabii sokak köpekleri de daha çok görülüyor ama biz Balkız'a çok inandık. İlk iki gün çok kötü olduk. Ya bilemedik açıkçası. Alper'in de benim de hani ikimizin de daha önceden köpeklerimiz vardı. Aslında karavana çıktığımız ilk günden beri de hep sahiplenmek istiyorduk ama kendimiz hani karavana alışma sürecini tamamladıktan sonra sahiplenelim istiyorduk. Yani biz alışalım, ondan sonra bir yavrucağı da sahiplenelim istiyorduk.
Balkız'a çok alıştık bir haftada. Bütün düzenimizi nasıl oldu bilmiyorum ama planlasak bu kadar olmazdı. Bütün düzenimizi ona göre ayarladık. Muhakkak işte evcil hayvanı olan herkes bilir. Büyük sorumluluk. Onlara göre bazen hayatınızı şekillendirmeniz gerekiyor. Balkız da bizi o konuda hiç üzmedi. Yani çok kolay adapte oldu. İşte karavanda rahat ettiğini düşünüyoruz. Umarım rahat ediyordur. Biz inandık Balkız'ın iyi olacağına ama işte böyle değişik bir hastalık bir günleri bir günlerini tutmuyor. Bir gün çok iyi oluyorlar. Bir gün tam tersi kötüye gidiyor. Eğer iyileşirse hem karavancı hem denizci bir Balkız olacak. Değil mi tatlı? Toparlayacak benim kızım. Tabii böyle psikolojik olarak da zor bir süreç. Yoğurt mayalayacağız. Ama ne var biliyor musun? Kavanozumuz, et suyu var iki kavanozda. Kavanozumuz yok.
Şey, saklama kabına falan küçük tencereye bir şey var.
Burada otoparkta çalışan arkadaşlardan birinin inekleri varmış sağ olsun. Bize de 2,5 litre, hatta yani 3 litreye yakın fazla bile geliyor da. Böyle 3-4 güne bir alıp yoğurdumuzu mayalayabiliyoruz. Tortu çıktı ya bu sefer.
Ne çıktı?
Böyle tortu çıktı. İyi ki süzmüşüm. Siyah şeyler çıktı.
Olabilir, normal.
Alper bir baksana. Kesik kesik gibi bunun üstü böyle. Niye? Allah.
Kaynatsan kaynat. Kaynatınca belli olur zaten kesikse.
Ya. Şey mi yapıyorlardı? Anneannem no, lor mu yapıyordu süzüp?
Lor yapar.
Şeyimiz var. Tülbentimiz var, süzeriz. Neden olur öyle ki? Üstünde böyle beyaz beyaz kesilmiş gibi süt şeyleri vardı. İlk defa gördüm. Bakalım kaynatalım, belli olur.
Ama 2 gün dolapta kaldı ya.
Dün gelmedi mi?
Dün sabah geldi.
Belki de ondandır, bilmiyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Ay dün videoyu çekmeye devam edemedik çünkü bu cimcime kız yemek yemeyince biraz enerjimiz düşük ve moralimiz bozuktu. Zaten yeterince bu videoda size de fazla negatif enerji yükledik. Çok da istemiyoruz aslında ama öyle olunca dün çekmek istemedik. Yemiyor bu kız, yemek yemiyor. Günaydın.
Su da pek içmedi değil mi?
İçmedi çok. Günaydın bal kız. Şu yoğurtlarımıza bakalım mı?
Ben birini yedim bile.
Vallahi yemiyor. Wow. Bir de şeyde var. Cam kasede var. Wow, taş gibi tutmuş be. Güzel güzel. Şimdi ben bunların ağzına hareket halindeyken bir keresinde biz normalde yoğurdu mayaladıktan sonra şey yapmıyoruz. Kaymak oluşsun diye böyle dolapta tutuyoruz. Sulanmasın diye. Böyle kaşıklamaya başladığımız zaman kapatıp koyuyoruz buzdolabına. Bal kız gel. Ama geçen sefer işte böyle koyduk, sonra da karavanla hareket ettik.
Dolap da boştu.
Dolap da boştu. Dolabın kapağını bir açtım. Her yer yoğurt. Bütün kavanozlar dolabın içinde gezmiş. O yüzden şimdi hareket edeceğimiz zaman şöyle yapıyorum. Bu da Derya'nın kulakları çınlasın. Derya'dan öğrenmiştim. Kız gidiyor. Kızım içerideyiz biz, gel. Benim diğer kapaklarım nerede?
Var.
Yeni mi yıkadım yok? Allah Allah. Yoğurtları kapattık <laughs> bir şekilde. Veterinere gittik, geldik. Bal kızın durumu çok iyi değil. Bu hastalık çok kötü bir hastalıkmış. Biz de hep duyardık ama ilk defa bu kadar yaşayarak maalesef görmek zorunda kaldık. Bugün veterinere gittik. Dün hiçbir şey yemediği için tabii ki onlar da hani haklı olarak tabii serumla, antibiyotikle yani o kadar güzel hekimler, iyi ki yani bal kızı iyi ki karşımıza çıkmış, iyi ki burada karşımıza çıkmış. Çünkü o kadar güzel hekimlerle Karşılaştık yani ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Ya, hala yapıyorlar. Ama haklı olarak da bir serumla, antibiyotik ilaç tedavileri bir yere kadar çok bebek olduğu için bağışıklık sistemini güçlü olması gerekiyor. Kendi başına bir şeyler yiyor olması gerekiyor. Bir gün önce işte çok güzel etler yemişti. Çok güzel doyurmuştum. Ben de şaşırmıştım o gün o kadar yediğine. Ama sanki dün bambaşka bir köpekti. Hiçbir şey ağzına sürmedi. Zor bir hastalık. İşte bu videoda da yani son 10 günümüz böyle geçiyor. İşte bayramdan beri. Hani aslında bu videoda size çok fazla negatif enerji verdik. Hiç istediğimiz bir şey değil. Ama video paylaşmıyorsunuz diyorsunuz. Hani hem bizden bir ses olsun, haber verelim istedik. Çok da fazla böyle uzatmak istemedik. Balkız İnşallah iyi olur. Yani bizim son 10 günümüz böyle geçiyor açıkçası. Bir yandan işte teknenin işleri oluyor. Alper mesela şu an gene bu videoyu yalnız kapatacağım. Bayramdan önceki videoda ilk defa yapmışım. Şimdi gene öyle. Alper şu an çünkü elektrik işleri var. Elektrikçi geldi. Teknenin işleriyle uğraşıyor. Bir yandan o var. İşte Marmaris'e gitmemiz lazım. Ehliyetlerimizi almak için limana. Bütün o işlerle birlikte de karışınca her gün hastaneye gidiyoruz vesaire. Böyle biraz bizim için çok zorlu bir zaman oldu. Bayramdan beri. Bayramda inanılmaz kalabalıktı Akyaka. Yani o hengame, o yoğunluk da bizim biraz enerjimizi aldı. Şimdi de Balkız'la ilgileniyoruz. Balkız bize çok iyi geldi. Toparlar mı toparlamaz mı bilmiyoruz. Yani kendimize her şeye alıştırdık açıkçası. Çok zor. Ama bazen de işte gözünün önünde acı çekmesi, can çekişmesi, o da insanı çok yıpratan bir şey. İyi olması için elimizden geleni yapıyoruz. Çok güzel veteriner hekimlerle karşılaştık. Hepsi ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. <coughs> İnşallah iyi olacak. Bu hafta işte biz böyle bir ses verelim istedik. Günlerimiz böyle geçiyor. Haftaya inşallah daha böyle pozitif, <laughs> daha böyle sizleri de heyecanlandıran videolarda görüşürüz önümüzdeki haftalarda.
Böyle şu an çok karışığız. Yani açıkçası. Sizi de çok yormadan, çok negatif size de yüklemeden böyle bir ses vermek istedik sadece bu hafta. Belki Balkız da ses verir. Onu da alayım bir. Onunla birlikte kapatalım. Alper şu an teknede. Deminden beri bizleydi. İşte sırayla, çünkü ben yemek yapıyorum. İşte balın çişi geliyor, istifra etmesi gerekiyor vesaire. Dışarıda böyle nöbetleşe, işte o dışarıda onun başındayken diğer köpeklerle, kedilerle temas etmemesi için elimizden geleni yapıyoruz. İşte dışkılarının birbirine değmemesi, ağızlarının işte salyalarının birbirine değmemesi için böyle nöbetleşe. Bana şimdi yemeklerini yaparken o başında bekliyordu. Şimdi teknede işte elektrikçi var, oraya gitti. Ben içerideyim. Bekliyorum bal kızı. O yüzden videoyu böyle kapatmak istedim. Ve bal kızla birlikte size alasmalık diyelim. Kızım. Yatalım. Alasmalık demek ister misin bal kız? Çok güzel bir kız bu. Canım. Güzelim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın. Mutlu olun. Eğer yanınızda şu anda böyle dört ayaklı bebekleriniz, yavrularınız varsa bizim yerimize de sarılın. Hep sağlıklı olsunlar. Hep sizlerle birlikte, sevdikleriyle birlikte olsunlar. Çünkü bize ihtiyaçları var. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay bal. Bay bay yapacak mısın kızım? Yatalım biz. Yatalım kızım, olur mu? Tavuk yiyecek misin? Tavuk yiyelim mi tavuk? Bu kızımın yemeği hazır. Tavuk yiyelim biz. Tavuk tavuk. Oh. Güzel kızım.